Anne.
Ah, Tanrı'ya çok şükür geldin Ichcha. Dün süt dışarıda kalmış. Bozulmuş. Gidip buzdolabına bakar mısın? Başka süt var mı baksana. Aa, evet. Bu çorbayı Bay Thakur için yaptım. Tadına bak, söyle. Güzel olmuş mu? Al bakalım. Al, tadına bak. Ver elindekini.
Anne lütfen.
Al bu çorbayı Bay Thakur'a ver kızım, tamam mı?
Anne lütfen. Ben Vanş'la evlenmeye karar verdim anne. Anne lütfen git ve babamla konuş. Anne dinle. Anne lütfen.
Hayır.
Anne bunu yapmalısın. Lütfen.
Damini, Jogi'ye götürüyorsun değil mi?
Evet.
O zaman onu bana ver.
Yok hanımefendi, teşekkür ederim.
Ver hadi. Sen şöyle yap. Bugün ben iyi hissetmiyorum. Hafif bir şeyler yiyeceğim. Bulgur pilavı yap. Çok az tuz koy, tamam mı? Sakın çok tuzlu olmasın. Hadi ver.
Tamam.
Teyzeciğim, neden sen getirdin?
Ne olmuş biraz iş yaptıysam? Oturdukça ayaklarım kireçleniyor. Artık çocuklarımızla konuşmak için bahane bulmamız mı gerekiyor?
Bana bir şey mi söylemek istiyorsun?
Evet. Eğer bir sakıncası yoksa.
Ah, neden olsun teyzeciğim?
Başta ben de kızdım. Nasıl Vanş'la evlenmesi söz konusu olur diye.
Bu konuda kararımı verdim biliyorsun.
Ben kararını değiştir demiyorum sana.
Ama en azından söylediklerimi bir dinle.
Teyzem ne söylemek istiyor, dinle lütfen.
Sakin kafayla bu konu hakkında düşündüm. Sadece çocuğun değil, ailesinin de bunu tercih ettiğini görebiliyorum. Çocuk yakışıklı. Biraz kötü alışkanlığı var ama tedavi oluyor. Bizim farenin onu iyi edeceğine inanıyorlar. Ne kadar düzeldiğini sen de gördün. Gunvanti'nin tapuyu ne kadar sevdiğini de gördün. Yani sakın bu söylediklerim için bana kızma Jogi. Ama Ichcha gerçekten çok büyük bir aileye gelin gidecek. Sen onu kızın olarak kabul etsen de insanların düşüncesi hiç değişmiyor. Damini'nin kızı o eve gidecek ve büyük şeref kazanacak, hakkını alacak. Bizim tapumuzun yuvası da yıkılmaktan kurtulacak. Gönlün hiç razı değil biliyorum.
Eğer bitirdiysen lütfen.
Jogi, oğlum bu evlilikle iki kızının hayatı yarar görecek. İkisi birlikte kalacaklar ve mutluluklarını, üzüntülerini paylaşacaklar. Tapu'nun annesine ve babasına da saygı gösterecekler.
Bir ailenin izzeti için İçcha'nın geleceğini boş mu vereceğim yani? Bundela ailesiyle ilişki kurulsun kurulmasın. Böyle ilişkiler benim için hiçbir zaman önemli olmadı. Ben İçcha'nın babasıyım. Onun geleceğiyle ilgili kararları ben veririm. Ichcha ile Vansh'ın evlenmesini asla kabul etmeyeceğim. O kadar.
Bak, dinle. Teyzeciğim, boş ver sen de.
İnsan yakınlarını düşman olarak görürse ne yapılabilir ki? Tanrım sen bilirsin.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।